Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Avrasya'da ilk Türk izleri. Yeni bir üniteye geçiyoruz. Öncelikle Türk adından bahsedeceğiz. Sonrasında Orta Asya kültür merkezlerinde bahsedip Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletleriyle konumuza devam edeceğiz. Şimdi gelelim Türklerin ilk izleri dediğimiz zaman nelerden bahsetmemiz gerektiğini. Türk adı dediğimiz zaman arkadaşlar biliyoruz ki Türkler konar göçer bir topluluk olduğu için yazıya ihtiyaç duymayıp yazıyla geç tanışıyorlar. Bundan dolayı da Türk adının karşımıza çıktığı kaynaklar daha çok yabancı kaynaklar oluyor. Çünkü yazı kullanımı olmadığı için Türklerin kendilerine ait kaynaklar bulunmuyor. Türk adı arkadaşlar coğrafi konumunda beraberinde getirdiği nedenlerden dolayı daha çok etkileşimde olduğu devlet Çin olduğu için ilk olarak Çinli kaynaklarında karşımıza çıkıyor. Türk adı hangi anlamlarda kullanıldı dediğimiz zaman ise Çin kaynaklarında miğfer, Uygur metinlerinde güç, kuvvet, Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat-ı Türk'ünde olgunluk çağı, Ziya Gökalp'in eserlerinde ise töreli, kanun ve nizam sahibi, bir de yabancı bir yazar olan Armin Vambery'e göre türemiş anlamında kullanılıyor. Sizin karşınıza daha çok Uygur metinleri, Çin kaynakları ve Armin Vambery'de e, neler olarak yani hangi anlamlarda bahsettiği gelecek. Sonra arkadaşlar Türklerin yaşadığı yer anlamına gelen Türkiye denildiği zaman ise ilk karşımıza çıktığı nokta altıncı yüzyılda Bizans kaynakları oluyor. Bizans kaynaklarında arkadaşlar Türkiye dendiği zaman yani altıncı yüzyılda Türkiye denildiği zaman anladığımız coğrafya günümüzdeki coğrafya değil. Belirli zaman dilimlerinde arkadaşlar belirli bölgelerden yani Türklerin yaşadığı, çoğunlukla yaşadığı bölgelerden Türkiye olarak bahsediliyor. Biz bunu bir sıralama içerisinde tutarsak eğer altıncı yüzyılda Orta Asya, onuncu yüzyılda Kafkasya ve Orta Avrupa, on ikinci yüzyılda ise Anadolu coğrafyasından bahsedeceğiz. Yani bizim karşımıza bir soruda on birinci yüzyılda Türkiye dendiği zaman nereyi anlamamız gerekiyormuş? onuncu yüzyıl ve on ikinci yüzyıl arasına baktığımız zaman Kafkasya ve Orta Avrupa anlamalıymışız. Geriye döndüğümüzde dokuzuncu yüzyıl dediği zaman ise Orta Asya'yı. Ama on üçüncü, on ikinci yüzyıl ve sonrasında ise on dördüncü on beşinci yüzyıl gibi tarihlerimizde bahsedildiği zaman günümüz Anadolu coğrafyasını anlayacakmışız. Türk adının arkadaşlar siyasi olarak kullanımını da ilk kez Göktürk Devleti devlet isminde kullanarak yapıyor. Gelelim şimdi Orta Asya kültür merkezlerine.
Orta Asya kültür merkezleri dediğimiz zaman arkadaşlar dünya üzerindeki tarih öncesi devirlermiş gibi düşüneceğiz. Tarih öncesi devirleri yerleşik bir hayat, hani, e, tarih öncesi devirlerde yerleşik bir hayat toplum düzeni yavaş yavaş oluşmaya başladığı için sonrasında direkt tarihi çağlara geçerek sıralandırmıştık. Ama Orta Asya'dan bahsettiğimiz zaman arkadaşlar konar göçer topluluklar olduğu için sabit bir yerleşim alanı olmadığı için daha çok yaşadıkları dönemin ya da yaşadıkları coğrafyanın kendilerine ne kadar etki ettiklerini anlayabilmek için kültür merkezleri olarak sınıflandırıyoruz. İlk kültür merkezimiz arkadaşlar Anav kültürü. Tarihimize baktığımız zaman ise milattan önce dört bin ile milattan önce bin arası yaşanan üç bin yıllık bir süreçten bahsedeceğiz. Günümüzde Batı Türkistan Aşkabat yakınlarındaki coğrafi bölgeye denk geliyor arkadaşlar. Bize Orta Asya'nın en eski kültür merkezi denildiği zaman ise biz arkadaşlar Anav kültürünü anlayacağız. Ama eğer Türklerin en eski kültür merkezi denildiği zaman ise bizim cevabımız Afanasyevo olacak. Birazdan da bahsedeceğiz. Şimdi Anav kültürüne geri dönelim. Anav bölgesinde yapılan çalışmalarda arkadaşlar Anav, e, Anav bölgesinde ilk olarak seramik ve bakır eşyalar bulunuyor. Sonrasında ise biliyoruz ki Orta Asya'daki Türk topluluklarının en önemli hayvan olarak kullandıkları at ile ilgili bulgular Anav kültüründe karşımıza çıkıyor. Yani e, tarih tarihi kazılarda Orta Asya'nın at ile ilgili e, bulguları nerede çıktı, karşımıza çıktı dendiği zaman Anav kültürü diyeceğiz. Sonrasında zaten Türklerin göçebeliği de olsun, e, ticarette kullanma araçları da olsun at üzerinden şekillenecek. Şimdi gelelim bir sonraki kültürümüz olan Afanasyevo kültürüne. Tarihimiz arkadaşlar milattan önce iki bin beş yüz ile milattan önce bin yedi yüz yılları arası. Coğrafi konum olarak baktığımız zaman ise Altay ve Sayan Dağları'nın kuzeybatısındaki bölgeyi biz Afanasyevo kültürü olarak anlayacakmışız. Az önce de demiştik, Orta Asya'nın en eski kültürü dendiği zaman Anav kültürü, Türklerin en eski kültürü dendiği zaman ise Afanasyevo kültürünü anlayacağız. Yine burada yap- yapılan kazı çalışmalarında arkadaşlar çakmak taşından okuçları, kemikten iğnelere ve bakır eşyalarla basit çömleklere rastlanıyor. Sonraki kültürümüze geçtiğimiz zaman ise arkadaşlar Andronova kültürü milattan önce bin yedi yüz ile bin iki yüz yılları arasında yaşanan kültür. Coğrafi konum olarak Hazar Denizi'nden Ural Dağları'na kadar uzanan bölgede oluşuyor. Andronova kültüründe tunç ve altından yapılan eşyalara ilk kez rastlanıyor. Yani baktığımız zaman arkadaşlar önce Anav kültüründe seramik ve bakır eşyalar dendiği için aslında maden taş devrinin Orta Asya'da çok fazla yaşanmadığını ya da yaşandıysa bile buna dair kalıntılarımız olmadığını görüyoruz. Demek ki Orta Asya Kültür Merkezi dendiği zaman tarih öncesi devirlerin maden çağından itibaren Karşımıza buluntular çıkmış diyebiliyoruz. Andronova kültüründe ne dedik? Tunç ve altından yapılan eşyalara ilk kez rastlanmıştır. Andronova'dan önce baktığımız zaman burada seramik ve bakır eşyalar dedik. Yine Afanasyevo kültüründe bakır eşyaları ve basit çömleklere rastlanmıştır dedik. Sonunda tunca geçebildik arkadaşlar. Tunç nasıl elde ediliyordu? Bakır ve kalayın karışımıyla elde ediliyordu. Karasuk kültürüne geldiğimiz zaman ise milattan önce bin iki yüz ile milattan önce yedi yüz yılları arasında yaşanıyor arkadaşlar. Coğrafi olarak Yenisey Irmağı çevresinde yer alıyor. Burada ilk kez demir eşyalar görülüyor. Yani Orta Asya kültür merkezlerine baktığımız zaman taş devrini dışında tutarak maden devrini, yani tarih öncesi devirlerin maden devrini sırasıyla yaşamıştır diyebiliyoruz arkadaşlar. Karasuk kültürüne geri dönelim. Burada at arabası ve keçeden çadırlar bulunmuştur diyor. Yani yerleşik bir hayattan hala söz edemiyoruz ama barınma ihtiyaçlarını nasıl karşıladıklarını biz buradan görebiliyoruz. Zaten konar göçer bir topluluk olduğu için de çadır, yani göç ettikleri yerlerde çadır kullanmayı tercih ediyorlar. Son olarak arkadaşlar Toga, Tagar kültürüne geldiğimiz zaman ise milattan önce yedi yüz ile milattan önce üç yüz yıllarında olduğunu görüyoruz. Orta Asya'nın en gelişmiş ve en geç kültürüdür diyoruz. Sonrasında da okuçları, iğne, bilezik gibi eşyalara rastlanmıştır diyoruz. Burada en gelişmiş ve en geç kültüründen anlayacağımız arkadaşlar devletleşmeye geçmek olsun, tarih devirlere geçmek olsun, yani e, tarih öncesi devirleri bitirdikleri anlamına geliyor. Şimdi gelelim İç Asya'da kurulan ilk Türk devletlerinden. İlk Türk devleti dediğimiz zaman arkadaşlar Orta Asya kültür merkezlerinden sonra bizim karşımıza Asya Hun, yani Büyük Hun Devleti çıkıyor. Tarihine baktığımız zaman milattan önce iki yüz yirmi ile milattan sonra iki yüz on altı yılları arasında hüküm sürdüğünü görüyoruz. Şimdi biz demiştik ki Türklerle ilgili kaynaklar daha çok Çinli kaynaklarda karşımıza çıkıyor demiştik. Aynısı Asya Hun Devleti için de geçerli arkadaşlar. Yani Asya Hun Devleti'nin tarih sahnesine çıktıkları ta-, e, zaman dilimi tam olarak bilinmese bile arkadaşlar haklarındaki ilk bilgilere biz Çin kaynaklarında rastlıyoruz. Biz buradan neyi anlıyoruz? Asya Hun Devleti Çin ile etkileşim kurmuş. Bu savaşlar olabilir, ticaret olabilir, barış olabilir. Etkileşim etkileşimdir arkadaşlar. Yani Çin devlet tarihinde Asya Hunlarının bir yeri olmuş mu? Türklerin bir yeri olmuş mu? Olmuş. Şimdi gelelim Asya Hun Devleti'nin siyasi bir güç haline geldiği bölgeye. Biz ne demiştik? Asya Hun Devleti ile başlayıp devamında e, beraberinde gelen Türk devletleri, birinci Göktürk, ikinci Göktürk, Uygur gibi devletler Ötüken merkezli olarak kuruluyor arkadaşlar. Biliyoruz Uygurlarda bu biraz daha farklı olacak. Çünkü Uygurlar yerleşik hayata geçtikleri zaman kendilerine bir e, şehir kurup burayı başkent alacaklar. Birazdan ilerleyen konumuzda onları da göreceğiz. Şimdi Asya Hun Devleti'ne geldiğimiz zaman bu Ötüken bölgesinin önce nerede olduğuna bir bakalım. Orhun ve Selenga nehirleri arasındaki bölgeye biz Ötüken bölgesi diyormuşuz. Yani bakın Orhun ve Selenga nehirleri diyor. Ee, tarih, tarih öncesi çağlara gittiğimiz zaman, tarih öncesi devirlere gittiğimiz zaman ne demiştik? Yerleşik hayata geçmek için, yani yerleşim hayatının insanların toplulukla hale geldikleri yer hep su kenarlarıydı. Burada da aynı şekilde arkadaşlar Orhun ve Selenga nehirleri arasındaki Ötüken bölgesini merkez alarak siyasi bir güç haline gelmişlerdir diyoruz. Şimdi Asya Hun Devleti'nin Çinliler ile sürekli mücadele halinde olduğunu biliyoruz. Bu mücadelenin en temel sebebi de arkadaşlar bizim karşımıza İpek Yolu olarak çıkıyor. İpek Yolu'nun hakimiyetinin kimde olacağı. Yani tamamen baktığımızda ticaret üzerine gelişmiş ilişkiler olduğunu görüyoruz. Şimdi Orta Asya dediğimiz zaman arkadaşlar Türk Devleti'nin coğrafi konumdan dolayı bir de konar göçer topluluk olmalarından dolayı tarım ile uğraşmadıklarını biliyoruz. Bölgede daha çok hayvancılık ve ticaret üzerinden bir geçim sağlanıyor. Ama sizin karşınıza eğer sorularda Orta Asya'da yapılan kazılarda e, bu yanmış buğday taneleri bulunmuş gibi bir şık çıktığı zaman sizden bu yorumlanmanızı isterse siz, sizin yapacağınız yorum çok basit arkadaşlar. Diyeceksiniz ki yanmış buğday tanelerinin bulunması bize bölgede tarımın yapıldığını değil, bölgede tarım ürünlerinin işlendiğini gösterir. Çok ince bir çizgi, karıştırmıyoruz. Sonrasında Asya Hun Devleti'nden devam edelim. Asya Hun Devleti'nin arkadaşlar bilinen ilk hükümdarı birçoğumuzun da daha önce duyduğu üzere Teoman. Teoman milattan önce iki yüz yirmi ile milattan önce iki yüz dokuz yılları arasında hükümdarlık yapıyor. Teoman döneminin en önemli özelliği arkadaşlar Ötüken bölgesinde bağımsız halde yaşayan Türk boylarını hakimiyeti almasına, hakimiyeti altına alması. Yani Türkler arasında bir siyasi birlik sağlamaya çalışması. Yine Teoman döneminde Çin üzerine seferler düzenleniyor. Sonrasında arkadaşlar Metehan babası Teoman'la girdiği iktidarlık mücadelesini kazanınca Asya Hun Devleti'nin hükümdarı oluyor. Metehan döneminde Asya Hun Devleti en güçlü dönemini yaşıyor arkadaşlar. Tarih olarak baktığımız zaman ise milattan önce iki yüz dokuz ile milattan önce yüz yetmiş dört yılları arasına denk geliyor. Şimdi Metehan döneminde de yine Çin ile olan mücadeleler devam ediyor arkadaşlar. Ama Metehan döneminin bir özelliği ise Çin'e üstünlük sağlanacak, Çin'e üstünlük sağlanır hale gelinmesi arkadaşlar. Yani nasıl oluyor?
Yapılan savaşlar sonrasında milattan önce iki yüzde arkadaşlar Hunlar ile Çinliler arasında bir antlaşma imzalanıyor. Bu antlaşma aynı zamanda Doğu Asya tarihinde bilinen ilk resmi antlaşma olarak karşımıza çıkıyor. Yani Asya Hun Devleti ile Çinlilerin bir mücadele, bir etkileşim içinde olduklarının ilk resmi kaynağı arkadaşlar yaptığımız, yani yapılan bu antlaşmadır. Şimdi bakalım Metehan döneminde biz en güçlü dönemimizi, dönemimizi yaşadık. Yapılan savaşlar sonrasında Çin'le bir antlaşma imzaladık. Bu antlaşmanın sonucunda Çin hediye başlığı altında Asya Hun Devleti'ne yıllık vergi ödemeye başladı. Baktığımız zaman gayet güçlü siyasi bir oluşum. Ancak Metehan'ın ölümünden sonra oğlu Kiyok hükümdar oluyor arkadaşlar ve Kiyok döneminde de Çin ile ilişkileri daha iyi hale getirebilmek için çalışmalar yapılıyor. Bu çalışmalardan bir tanesi de daha sonra kötü sonuçlar oluşturacak olan Çinli prenseslerle evlenme geleneği. Nasıl kötü sonuçlar doğuracak? Çinli prenseslerle evlenme dendiği zaman Asya Hun Devleti'nin kendi açısından bu duruma yaklaşımı arkadaşlar Çin'in iç işlerine müdahale edebileceği düşüncesi. Ama durum tam tersi oluyor ve prenses ve özellikle prensesin akrabaları Asya Hun Devleti'nin, Türk Devleti'nin iç ilişkilerine çok fazla müdahale etmeye başlıyor. Bundan dolayı da zaten iç karışıklıklar giderek artmaya başlıyor. Bir de e, ülke hanedanın ortak malıdır anlayışından dolayı arkadaşlar veliahtlar arasında taht kavgaları yaşanıyor. Kiyok'tan sonra başa geçen Hahayak ve Çiçi döneminde de bahsettiğimiz taht kavgaları ve iç karışıklıklar giderek artıyor. Bunun sonucunda da milattan önce kırk sekizde Hunlar ikiye ayrılıyor. Hunlar ikiye ayrıldığı zaman arkadaşlar zamanla iki devlet de Çin hakimiyetine giriyor. Ama Çin hakimiyetine girmek istemeyen Hunların bir kısmı ne oluyor? Ee, batıya doğru göç ederek Karadeniz'in kuzeyine yerleşiyor. Biz biliyoruz ki Karadeniz'in kuzeyine yerleşmesi oradaki yerleşmiş halde olan kavimleri, barbar kavimleri göçe mecbur bırakıyor ve kavimler göçü denilen süreç başlıyor. İlerleyen e, videomuzda bundan da bahsedeceğiz. Şimdi Asya Hun Devleti'nden bahsettikten sonra Asya Hun Devleti'nin özelliklerini birkaç madde halinde sıralayalım. Asya Hun Devleti'nden bahsettiğimize göre arkadaşlar şimdi Asya Hun Devleti'nin özelliklerini maddeleme kısmına geldik. Asya Hun Devleti denildiği zaman Orta Asya'da kurulduğu bilinen ilk Türk topluluğu, ilk Türk devleti olduğu aklımıza gelecek. Sonrasında ise arkadaşlar Asya Hun Devleti'nin tüm dünya tarihinde bir ilk olan ve aynı zamanda başka devletlere de örnek olduğu bir nokta var ki bu da askeri bir sistem olarak onlu sistemi kullanmaları.
Aslında Asya Hun Devleti'nin Metehan döneminden bahsederken hediye başlığı altında Çin'i yıllık vergiye bağladığından da bahsetmiştik. Devlet yönetiminde ise arkadaşlar ikili teşkilat sistemini oluşturmuşlardı. Şimdi bu ikili teşkilat sistemi nedir dediğimiz zaman ise devletin özellikle Orta Asya devletlerinde yaygın olarak ülkenin yönetim için iki kısma bölünmesi. Bu doğu batı olarak olabilir, kuzey güney olarak olabilir. Bu ikili teşkilat sisteminde arkadaşlar ikiye ayırma sisteminde doğu merkez kabul edilirken batı iç işlerinde serbest, dış işlerinde ise doğuya bağlı hareket etmek zorundaydı. Bir de batı yöneticisine Yabgu unvanı veriliyordu. Şimdi gelelim Asya Hun Devleti'nin son özelliğine ise Kurultay adı verilen danışma meclisini kurmuştu. Biz danışma meclisinin ne olduğunu, danışma meclisi ile alakalı sistem olarak benzerliğini daha önce Hititlerde Pankuş Meclisi'nde görmüştük. Burada Kurultay Meclisi arkadaşlar sadece bir danışma meclisi. Yani devletin, devletle alakalı alınacak kararların mecliste konuşulup yine son onay olarak hükümdara bırakıldığı bir yer. Karıştırmıyoruz. Devlet bir danışma meclisi olması arkadaşlar yönetimde demokrasinin olduğu anlamına gelmiyor. Sadece e, son söz yine Hakan'ın yani Kaan'ın ama devletle alakalı, halkla alakalı alınacak kararların danışılıp konuşulduğu bir meclis. Öneri meclisi gibi düşünüyoruz. Gelelim şimdi bir sonraki devletimize. Birinci Göktürk Devleti ya da Köktürk Devleti arkadaşlar beş yüz elli iki ile altı yüz elli dokuz yılları arasında varlıklarını sürdürüyorlar. Avar Hakan'ın kızıyla evlenmek isteyen, isteyip bu istediği reddedilince isyan çıkartan Bumin Kağan merkezi Ötüken olan kendi devletini kuruyor. Biz merkezin Ötüken olduğunu Asya Hun Devleti'nde de bahsetmiştik. Sonrasında kurulacak devletlerin de Ötüken'i merkez olarak kabul edeceğinden bahsetmiştik. Şimdi gelelim arkadaşlar. Bumin Kağan kardeş, devleti kardeşi İstemi ile birlikte ikili teşkilat sistemiyle yönetiyor. İstemi Yabgu olarak geçiyor. Daha önce mutlaka duymuşsunuzdur. Birinci Köktürk Devleti'nin arkadaşlar bilmemiz gereken iki önemli siyasi ittifakı var. Bunlardan birincisi Köktürk-Sasani İttifakı, diğeri Köktürk-Bizans İttifakı. İkisi de arkadaşlar İpek Yolu'nun hakimiyetinin kimde olacağı için yapılan ittifaklar. Göktürk-Sasani İttifakı dediğimiz zaman arkadaşlar İpek İstemi Yabgu, İpek Yolu'nun kontrolü, hakimiyetini sağlamak için Akhunlara karşı Sasanilerle ittifak kuruyor arkadaşlar. Bu ittifakın sonunda da Akhunlar yıkılma sürecine giriyor. Şimdi aradan Akhunlar çekildiği zaman bu defa Sasaniler ile Göktürk Devleti İpek Yolu'nun hakimiyeti için karşı karşıya geliyor. Burada da bir diğer ittifakımız olan Göktürk-Bizans İttifakı devreye giriyor. Göktürk-Bizans İttifakı dediğimiz zaman da yine İpek Yolu'nun hakimiyeti için Sasanilere karşı Göktürk'ün yani İstemi Yabgu'nun Bizans ile kurduğu ittifak olarak karşımıza çıkacak. Karıştırmıyoruz. Göktürk-Sasani İttifakı dendiği zaman Akunlara karşı, Göktürk-Bizans İttifakı dendiği zaman Sasanilere karşı. Ama iki ittifakın da amacı İpek Yolu'nun hakimiyetinin sağlanması. Göktürk-Bizans İttifakı aynı zamanda bizim için bir açıdan önemli. Bu da o, e, ilk defa Ön Asya Devleti ile Orta Asya Devleti arasında yapılan bir ittifak olması. Sonra arkadaşlar, devletin kurucusu kim demiştik? Bumin Kağan. Bumin Kağan'dan sonra oğlu Mukan Kağan hükümdar oluyor. Onun döneminde ise arkadaşlar Avar Devleti'ne son veriliyor ve Kitanlar ile Kırgızlar hakimiyet altına alınıyor. Yani birinci Göktürk Devleti'nin en parlak dönemi Mukan Kağan döneminde yaşanıyor. Mukan Kağan öldükten sonra devletin Doğu kanadının başına Tapo Kağan geçiyor arkadaşlar. Tapo Kağan e, izlediği yanlış dini politikalardan dolayı ne yazık ki çok uzun süre devletin başında kalamıyor. Bu yanlış politikalarda arkadaşlar Budist, kendisi Budist dinine inandığı için ülkenin çeşitli yerlerine Budist tapınakları yapmak istiyor. Bu da özellikle devlet adamları tarafından e, tepkiyle karşılanıyor. Neden? Çünkü biz biliyoruz ki Türk topluluklarının dini inanışı Göktengri inancı. Bu da Budistlik olarak bir Çin'in, yani Çin'e bağlı bir dini inanç olduğu için, Çin'in bir dini inanç sistemi olduğu için bir Türk devleti tarafından normal karşılanmaması şaşırtmayacak bize. Sonra arkadaşlar, e, Mukan Kağan döneminde, e, Tapo Kağan döneminde karışıklıklar başladıktan sonra ölümüyle devlet ikiye ayrılıyor. Ve ikiye ayrılan devletimizde Doğu Göktürk Devleti altı yüz otuz yılında, Batı Göktürk Devleti ise altı yüz elli dokuz yılında Çin hakimiyetine giriyor. Şimdi gelelim sonrasında kurulan ikinci Göktürk Devletimize. Tarih olarak altı yüz seksen iki ile yedi yüz kırk beş yılları arasında kuru, e, varlığını sürdürdüğünü görüyoruz. Şimdi en son bizim Göktürklerimiz Çin hakimiyetindeydi. Sonrasında arkadaşlar ikinci Çin esaretinde yaşayan Göktürkler ikinci devletini Kutluk Kağan önderliğinde kuruyorlar. Devleti yeniden toparlayan anlamına gelen İlteriş ünvanı Kutluk Kağan'a veriliyor. Yani birisi size Kutluk Kağan ya da İlteriş Kağan dediği zaman ikinci Göktürk'ün kurucusunu anlıyorsunuz. Kutluk Kağan ve İlteriş Kağan farklı kişiler değil, aynı kişiler. Bunu da karıştırmıyoruz. Devam edelim. Kutluk Kağan'ın ölümünden sonra arkadaşlar Kapgan Kağan hükümdar oluyor ve ikisinin döneminde de Çin'e seferler düzenlenmeye devam ediyor. Asıl Göktürk, ikinci Göktürk Devleti'nin önemli siyasi kısmı ise Kapgan Kağan'ın ölümünden sonra başlıyor. Kapgan Kağan'ın ölümünden sonra Tonyukuk'un yardımıyla Bilge Kağan ve kardeşi Kültigin devletin başına geçiyor arkadaşlar. Bilge Kağan hükümdar olurken Kültigin ise ordu komutanı oluyor ve Tonyukuk vezir oluyor. Bu üç devlet adamı döneminde arkadaşlar ikinci Göktürk dönemi en parlak dönemlerini yaşıyor. Ama bu devlet adamlarının ölümünden sonra ise ülke içinde iç karışıklıklar ve taht kavgaları arttığı için Göktürk, ikinci Göktürk Devleti yıkılış sürecine giriyor ve bu durumu fırsat bilen Karluk, Uygur ve Basmiller birleşerek Göktürk Devleti'nin varlığına son veriyor. İkinci Göktürk Devleti'nin özelliklerini maddeler halinde sıraladığımız zaman ise arkadaşlar ilk olarak Kut inancı hakimdir diyoruz. Kut inancı nedir dediğimiz zaman ise hükümdarlığın Tanrı tarafından bir aileye verilmesi. Yani e, hükümdar olan kişinin Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi kabul edilmesi. Sonrasında biz konumuzun başında da demiştik. Göktürk Devleti arkadaşlar Türk adını siyasi anlamda kullanan ilk Türk devleti, ilk devlet yani. Bir de Orta Asya'da en geniş sınırlara ulaşan devlet olmasıyla karşımıza çıkıyor. Göktürk Devleti'nin biliyoruz ki arkadaşlar daha önce defalarca duyduğumuz Orhun kitabeleri Türk tarihi ve edebiyatının okunabilen ilk örnekleri arkadaşlar. Bunu Orhun kitabelerini otuz sekiz harfli Göktürk alfabesiyle kullanıyorlar ve Ergenekon ve Bozkurt destanları ikinci Göktürk Devleti'ne ait arkadaşlar. Biz burada ne demiştik? Göktürk Devleti'nin varlığına Karluk, Uygur ve Basmiller son vermişti. Göktürk Devleti yıkıldıktan sonra arkadaşlar yedi yüz kırk dört sekiz yüz kırk yılları arasında Basmil ve Karluklar ile birleşen Uygurlar Kutluk Bilge Kül Kağan önderliğinde Uygur Devleti'ni kuruyor. İlk başta diğer Türk devletlerinde olduğu gibi arkadaşlar devletin merkezi Ötükent oluyor ama sonrasında Ordu Balık yani Karabalgasun şehrini kurarak devletin merkezini buraya taşıyorlar. Bunun sebebi de hepimiz biliyoruz ki Uygurların yerleşik hayata geçmiş olması. Zaten bir şehir kurması varsa yerleşik hayata geçtiğini görüyoruz. Uygur Devleti arkadaşlar Mayançur döneminde en parlak zamanlarını yaşıyor. Ancak Mayançur'dan sonra oğlu Bögü Kağan hükümdar olunca arkadaşlar Türk devletlerinde bir ilk olan toplu din değiştirme gerçekleşiyor. Bu da Bögü Kağan Çin'e yardım amaçlı seferler düzenlerken arkadaşlar Çin'in Maniheizm dininden etkileniyor ve ülkenin Çin'den beraberinde getirdiği Maniheizm'e din adamları ile ülkeye tapınaklar yaptırarak ülkenin resmi dilini Maniheizm olarak değiştiriyor. Sonrasında Bögü Kağan'dan sonra Boga Tarkan döneminde arkadaşlar ülkedeki iç isyanlar ve kıtlığın salgın hastalığını da beraberinde getirdiği sıkıntılardan dolayı ülke zayıflama sürecine giriyor.
Bunu fırsat bilen Kırgızlar ise arkadaşlar Uygur Devleti'nin varlığına son veriyor. Yine Kırgız Devleti'nin hakimiyetine girmek istemeyen Uygurlar ise arkadaşlar Karluk ülkesine, Çin sınırlarına ve Turfan bölgesine yerleşiyorlar. Bu yerleştikleri bölgelerde de Kansu Uygur ve Doğu Türkistan Uygur Devleti'ni kuruyorlar. Şimdi gelelim Uygurların özelliklerini maddeler halinde sıralamaya. Ne dedik az önce? Toplu halde din değiştiren ilk Türk devletidir dedik. Sonrasında da burada gördüğümüz Ordubalık Karabalgasun şehrini kurarak yerleşik hayata geçtiklerini görmüştük. Yani Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir arkadaşlar. Bu yerleşik hayatın beraberinde getirdiği bazı gelişmeler ise arkadaşlar mesela kalıcı mimari eserler bırakmış olmaları. Sonrasında yerleşik hayata geçişin başlamasıyla yeni bir geçim faaliyeti olan tarımla tanışmaları. Yine Uygurlar arkadaşlar on sekiz harften oluşan Uygur alfabesini kullanıyorlar ve Türk tiyatrosunun ilk örneklerini Uygur Devleti'nde görüyoruz. Aynı zamanda Türk tarihinin ilk kütüphanesini de Uygur Devleti oluşturuyor arkadaşlar. Önemli eserleri olarak baktığımız zaman, günümüze aktarımı sağlanan önemli eserler olarak baktığımız zaman Uygur Devleti'nin Karabalgasun'un yazıtları arkadaşlar günümüze aktarımı sağlanmış önemli eserleri. Bir de Uygurlar için diyoruz ki biz Türk töresini yazılı hale getirmişlerdir. Türk töresi dendiği zaman arkadaşlar biz Türk devletlerine ait uygulanan hukuk kurallarını anlayacağız. Bu sadece e, hukuk düzenlemelerinden değil, yani Türk töresinin oluşumunda gelenek görenekler, hükümdarın aldığı kararlar ve danışma meclisinin, kurultayın aldığı kararlar etkili oluyor. Sonrasında arkadaşlar Uygurlar Moğol devlet kademelerinde çalışarak, çalışarak Moğol devletlerinin de Türkleşmesinde, yani Türklerden etkilenmesinde katkı sağlıyorlar. Bugünkü dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Ee, Avrasya'da ilk Türk izlerinin birinci kısmı buraya kadardı. Diğer videomuzda e, Türklere ait diğer topluluklardan bahsedeceğiz. Umarım sizin için de keyifli bir ders olmuştur. Sınıfta olsanız eminim bu konularda daha çok eğlenerek, beraber ilerlemeyi sağlayarak güzel vakit geçirebilecektik. Ama ne yazık ki bir süre bu şekilde idare edeceğiz. Görüşmek üzere.